Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Gelin birlikte piyasaları inceleyelim. Piyasalarda ne oluyor bir öncelikle görelim. Endeks yorumumuz ve devamında olacaklar hakkında, gidecek sektörler hakkında bir bilgilendirme videosu olarak uzun zamandır aranızda yoktum. Bununla ilgili bir video gelecek. Bunun öncesinde arkadaşlar benim daha önceden hazırladığım, bakın enerji sektöründe ve enerji dağıtım sektöründe gerçekten güzel hisse senetleri, şirketler var. Piyasa değerleri, PDDD oranları gerçekten çok düşük kalmış. Ucuz olduğunu düşündüğüm hisselerden bahsedeceğiz. Şimdi birlikte bunların içinden en güzel olanını, en verimli olanını seçmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar normalde biz bir düzeltmeden bahsederken tepe, yükselen tepeden bahsediyorduk. Şu anda bir düşüş trendinden bahsediyoruz arkadaşlar. Çatalağzı termik santral için. Şimdi Çates'te durum bununla bitmiyor gerçekten. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bakın Esen, burada hisse şirketlerimiz var. Zoren inceleyeceğimiz şirketler, Mogan, Çates, ondan sonra Akfen Yenilenebilir Enerji, Aras Enerji, Doğu Aras Enerji, Esen tekrar çıkmış. Bunu kapatalım. Başkent Doğalgaz Dağıtım Gayrimenkul. Ayrıyeten Aydem, Ak Enerji, Ak Enerji gerçekten güzel. Ayen, Karye ve Ak Enerji olarak inceleyeceğimiz şirketlerden bahsedeceğiz. Öncelikle Çatalağzı Termik Santral'den bahsedelim. Şimdi arkadaşlar Çatalağzı Termik Santral'de biz ne görüyoruz? Şimdi burada baktığımız zaman öz kaynaklarda 9.9 milyarlık bir mal varlığımız var. Satışlarımızda 2 milyarlık bir satış görüyoruz. Esas faaliyet karından zarar açıklamış şirket. Net parasal kazançları gerçekten negatifti. Net dönem karında da zarar göstermiş. Şimdi çeyreklik net kâra baktığımız zaman 2024'ün ikinci çeyreğinde. Şimdi baktığımız zaman 9.9 milyarlık bir öz kaynaklarımız var. Satışların öz kaynakları oranı nedir arkadaşlar? 4. Şimdi buraya geldiğimiz zaman biz burada Çates'te neyi göreceğiz arkadaşlar? Çatalağzı Termik Santral'de hemen şöyle yapalım. Şirket koduna göre gidelim. Daha rahat bulalım. Şimdi baktığımız zaman şu anki piyasa değeri 5,5 milyar. Yani piyasa değeri neydi? Biz en başından beri bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Piyasa değeri neydi? Şirketin hissenin lot sayısı çarpı piyasada dolaşan lot miktarı artı bunun yüzde halka açıklık oranının yüzdeye oranına göre bakacağız arkadaşlar. Yani piyasa değerini bu şekilde bulacağız. Şimdi şirketin öz kaynaklarında 9.9 milyarlık bir şey görüyoruz. Durum görüyoruz. Artı bunun yanı sıra şirketin şu an 5,5 milyar ettiğini görüyoruz. Peki Çatalağzı Termik Santrali geldiğimiz zaman hemen bir inceleyelim. Bakalım burada hangisindeydi bu ya? En baştaki mi? Hemen bir buraya gelelim. Gelemiyorum. Şunları kapatmayayım bir. Birazcık Hop, şuradan hemen bir bakalım. Ya şimdi bunu göstermenin sizlere arkadaşlar en kolay yollarından birini bahsedeceğim. Şimdi burada ayrıyetten bizim için neydi? Bizim şirketlerin gitmesi için ne önemliydi? Yabancı oranı. Yabancının gelmesi lazım. Şimdi endeks yorumunda bunlardan da bahsedeceğiz. 0.89 oranda yabancı oranı var. Yabancı oranı düşük. Ayrıyetten arkadaşlar 165 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Öz kaynakları bunun 90 katı, 100 katı nerede? 90 katı diyelim arkadaşlar. Şimdi ödenmiş sermaye, öz kaynak bölü ödenmiş sermaye oranı çok güzel. Ama net kar bölü ödenmiş sermaye zarar açıkladığı için bu bizim için sıkıntı arkadaşlar. Çatalağzı Termik Santral'de şimdi finansal olarak incelediğimiz zaman sıkıntı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada teknik bize ne diyor? Bakın diyor ki burada bu abimiz diyor ki ben diyor buraya çıktım diyor. Bu zirveyi geçemedim. Buradan tekrardan düşüyorum. Şöyle bir düşen kanal içerisindeyim. Bu düşen kanal kırılmadığı müddetçe bakın hemen şu şekilde göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu kanal kırılmadığı müddetçe benden diyor bir hayır bekleme diyor. Yani bunun için burası önemli. Yani biz düşen kanalda bakın diyelim ki kanal trend dibinin burasında alsak bile bakın uzun vadeli yatay gitmiş ufak bir kar elde edilmiş. 40 liradan 55 liraya kadar gerçekten ufak bir, yani aslında ufak değil ama bu dipte bu kadar beklemenin de çok bir anlamı olmadığını görüyoruz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Düşen kanalın kırılımını bekliyoruz. Teknik analiz olarak offside'da. Ha ucuz mu? Şirket ucuz. O ayrı. Ancak teknik analiz offside'da. Biz ikisini birleştirdiğimiz zaman neyi bulacağız arkadaşlar? İkisi içinde en doğru olan hareket. Yani bir hisseyi aldık. Şimdi düşen kanal kırılacak, sonra yataya bağlayacak, sonra bir yükseliş hareketi bekleriz. Düşen kanal kırıldı, kırılmadan önce hadi ucuzdan topladık diyelim. Düştü düştü topladık topladık. Ondan sonra yatay süreç var. Bu yatay süreci beklerken biz elimizde olan yani diğer pozisyonda olan hisseleri kaçırabilir miyiz? Evet kaçırabiliriz. O yüzden bunlar riskli gerçekten. Alım noktalarından birisi olarak da teknik analiz arkadaşlar ne diyor? 29 lira 30 lira bandından alım yapılabilir mi? Evet, burası çünkü kanal desteğine geliyor. Bu kanal desteği de çok kolay kırılacak kanallardan birisi değil. Şimdi Çatalağzı Termik Santral'de durum bu şekilde arkadaşlar. Peki devam edelim. %1'likte bir neyimiz vardı bizim? Yabancı oranımız vardı. Peki devam edelim arkadaşlar. Burada hangi hisseyle? Esenboğa Elektrik Üretim AŞ. Şimdi 9.1 milyarlık öz kaynakları görüyoruz. Yine aynı şekilde satışların öz kaynakları oranı çok çok düşük. Yani satışları düşük bir şirketten bahsediyoruz. 9.1 milyarlık öz kaynaklar var. Aynı şekilde arkadaşlar FAVÖK güzel, brüt kar kısmı güzel. Açıklanılan net dönem karı da 843 milyonluk bir rakam. Net dönem karı öz kaynaklar yaptığımız zaman 11-12 gibi bir rakam geliyor. Yani Çatalağzı Termik Santral'den biraz daha iyi diyebiliyoruz. Şimdi Esen Esenboğa elektrik üretim için. Şimdi Esen'in gerçekten teknik analizine baktığımız zaman bize ne diyecek? Esenboğa'da arkadaşlar şu anda ne diyor? Ben diyor uzun vadeli diyor logaritmik grafiğe göre baktığım zaman yükselen bir trendin içindeyim hala diyor. Ha tamam, güzel. Eğer ki diyor benim desteğim burası diyor. Yani 17.30 ilerleyen vadelerde 18,5 lira. Eğer ki diyor ben bu desteğin altına inersem stop ederim diyor. Ancak buralardan alım yapabilir misin? Yapabilirsin diyordu. Şimdi Esen'de arkadaşlar neye bakıyorduk? 9.1 milyarlık bir öz kaynaklardan bahsediyoruz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman 5.2 milyarlık bir piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Yani şirketin %50 ucuz olduğundan bahsedebiliyor muyuz? Evet, bahsedebiliriz. Şimdi şirketi buradan incelediğimiz zaman Esenboğa Elektrik'te bakın yabancı oranında %16'lık bir oran görüyoruz. Şimdi Çatalağzı Termik Santral'de neydi? %1 oranındaydı yabancı oranı. Esenboğa Elektrik'te %16. Yani ne demek oluyor bu? Yabancı bu şirkette var. Yani yabancının şirkette olması ne demektir arkadaşlar? Yukarı yönlü gitmenin en kolay yollarından birisidir. Yani Esen'i biz cebimize koyduk mu kolay koyduk. %50 ucuz dedik mi? Ucuz. Şimdi geldiğimiz zaman öz kaynak bölü ödenmiş sermayeye baktığımız zaman arkadaşlar neyi görüyoruz? 40'ta 1 oranını görüyoruz. Net kar bölü ödenmiş sermayeye baktığımız zaman bildiğiniz gibi Çatalis zarardaydı. Esen'de neyi görüyoruz arkadaşlar? 4'e yakın bir oran görüyoruz. Yani Esenboğa bizim enerji dağıtım şirketleri arasında cebimize koyacağımız, yani ekleme yapabileceğimiz trend olarak yükselen trendine devam eden bir şirket olarak gözümüze dik çarpıyor mu? Çarpıyor. Yabancı oranı güzel. Ödenmiş net kar bölü ödenmiş sermaye oranı güzel. Fena değil. Öz kaynak bölü ödenmiş sermaye oranı yine fena değil arkadaşlar. Ne olacak? Esen bizim için cepte. Ha, tamam. Bunu bir en başa aldık arkadaşlar. Peki devam edelim. İşte böyle baktığımız zaman da hisseler uzuyor. Zoren'e baktığımız zaman 53-54 milyarlık bir öz kaynakları var. Satışları 11 milyar arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Yaklaşık 1'e 5 oranında bir rakam var. Yani güzel. Çok kötü bir rakam değil. Şimdi net dönem karında da 2,5 milyar görüyoruz. Bunu da 27 oranında. Hadi 25 diyelim, biz düz hesap olsun. 25 oranında görüyoruz. Yani Zoren bizim için fena değil. Peki Zoren'e geldiğimiz zaman piyasa öz kaynaklarında 54 milyar görüyorduk biz. Zoren'in piyasa değeri neydi arkadaşlar? 19 milyar, 20 milyar. Yani %50'den fazla prim barındırıyor mu? Barındırıyor. Yani finansal olarak baktığımız zaman %50'den fazla prim barındırıyor mu? Barındırıyor. Peki bunun yanı sıra devam edelim. Bakın 5 milyarlık bir ödenmiş sermayesi var. İşte ödenmiş sermayenin yüksek olması bizim harekete etkiliyor. Net kar bölü ödenmiş sermaye ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 2, 0,5.
Öz kaynaklar bölü ödenmiş sermayede 11'e yakın arkadaşlar. Fena değil. Ama çok da iyi değil. Ödenmiş sermayenin yüksek olması ne demektir? Piyasada dolaşan lot miktarının fazla olmasıdır. Lotun fazla olması ne demektir? Çok fazla volatil hareketler yapmayacak demektir. Yani kısa vadede size güzel paralar kazandıracak, büyük paralar kazandıracak hisselerden biri değil. Ancak yabancı oranında %32.83'te Zoren'i de tekrardan biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Esen'in yanına ekliyoruz. Gerçekten kötü olmayan hisselerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Ancak birazcık daha uzun vadeli bakacağımız hisselerden bir tanesi. Peki devam edelim. Mogan. Mogan Enerji Yatırım. Şimdi 45.7 milyarlık öz kaynaklarını görüyoruz. Satışlar bölü öz kaynaklar arkadaşlar 8'e yakın. Net dönem karına zarar açıklamış. Şirket bilgileri kısmına baktığımız zaman 45 milyarlık biz şeyi görüyorduk. Mogan'ın piyasa değeri ne? 23 milyar, yani %50 oranında yaklaşık piyasa değerinde, yani 0.5 PDDD'yi görüyoruz arkadaşlar. Mogan'da da durum bu şekilde. Peki Mogan'ın teknik analizinde neyi görüyoruz? Şimdi Esen bizim için en güzeliydi. Ha, Zoren'e bakmadık. Zoren'e de bakalım. Şimdi baktığımız gibi arkadaşlar Mogan'da da biz tekrardan düşen trendin devam ettiğini görüyoruz. O yüzden bizim için uygun değildir. Şimdi Esen işlerinde en iyisi dedik. Zoren'e baktığımız zaman arkadaşlar Zoren'deki durum nasıl? Şimdi buraya geldiğimiz zaman bakın tekrardan trendin dibinde olduğunu görürüz. Eğer ki bu trend kırılırsa bakın aslında buna dolar bazlı baksak, Zoren'i bir daha dolar bazlı incelesek bence çok çok daha güzel olur gibi geliyor arkadaşlar. Şöyle birazcık düzeltelim. Bunlar arada kayıyor yani. Normal insanlık hali. Olabilir öyle şey. Zoren için arkadaşlar daha düşük seviyelerde nereye bekleyebiliriz? 3 lira, 2,5, 2,70 seviyelerini bekleyebiliriz. Eğer ki buralara düşerse. Şimdi bu teknik analiz de bu şekilde değil. Eğer ki normal bir düzeltme beklersek biz arkadaşlar, şimdi Zoren de bize diyor ki tepe noktası burası, dip noktası da burası. Zaten 0.618'in gelmesi lazım. Yani 0.618 neresi? Hemen bir bakalım arkadaşlar. 4.36. Burası geldiği zaman burası normal. 4.36 kırıldığı zamansa bu sefer biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Gerçekten hani aşağı yönlü bir hareket bekleniyor. O yüzden kısada da bizim görmek istediğimiz seviye neresi? Tekrardan düşenin kırılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu çektiğimiz iki tepeyi birleştirin, aşağı çekin. Bu çizgi kırılmadığı müddetçe çok fazla bulaşmıyoruz. Yani Zoren'de de aynı. Şu an Esen için bizim için yükselen trend devam ediyor. Trend kanalına yakın olduğu için Esen en mantıklı hisselerden bir tanesi.
Bunun için devam edelim arkadaşlar. Devam etmeyelim. 12 dakika oldu video. Bakın 4 hisseden bahsettik. 4 hisse Esen, Zoren, Mogan ve neden bahsettik arkadaşlar? Siz söyleyin, neden bahsettik? Ya hiç dinlemiyorsunuz ki. <laughs> Bu hisselerden arkadaşlar en mantıklısı şu anda Esen. Bunları, bu seriyi devam ettireceğiz arkadaşlar. Bunun ikinci videosu da gelecektir. Alınabilir mantıklı şirketler. Yani kısa vadede bize para kazandırabilecek, kısa vade dediğimde 6 ay gibi bir süreçten bahsediyorum. Kısa vade dediğimiz 6 aydır yani. Öyle günlük trade'de çok bir şey beklemeyin. Çünkü borsanın hacmi düşük. Ondan dolayı onunla da ilgili endeks yorumu kısmında onu da size bahsedeceğim. Şu an bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Yani Esen ve Zoren gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani Çatalağzı Termik Santral aslında ucuz mu? Ucuz, ancak yabancı oranı düşük olduğu için Zoren ve Esen'in de yabancı oranlarının yüksek olduğu için, ki Zoren'in %33,86'ydı hatırlıyorsanız. O yüzden ne diyeceğiz? Bu iki hisse Zoren'in biraz daha düşmesini bekleriz. Esen'i şu anda da alımlarımızı gerçekleştirebiliriz gibi gözüküyor. Bu iki hisse bizim için kısa vade, yani orta vade portföyümüzde bulundurmamız gereken iki hisseden biri. Ancak bu serinin devamında diğer şirketleri de inceleyeceğiz. Ucuz olanları alacağız, cebimize koyacağız. Yan gelip yatacağız. Yazın da benim yaptığım gibi tatilimize çıkacağız diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra inşallah günlük 1-2 videoyla karşınızdayım. Elimden geldiği kadarıyla hepinize yardımcı olmaya çalışacağım diyorum. Hepimize bol kazançlar diliyorum.